Merhabalar, Kozmo Center Estetik ve Güzelliğin sahibi, aynı zamanda estetisyen Burcu Ladikli ben. Ee, sizlere bugün bana havalar da serinlemişken en çok sorulan lazer epilasyon hakkında sorulara cevap vermek için buradayız. Lazer epilasyon nedir? Lazer epilasyon kıl köklerini en uzun vadede çıkmasını destekleyen tıbbi bir uygulamadır. Lazer epilasyonda en çok soru aldığımız konu ise lazer epilasyon sonrası yüzde yüz bitiş garantiniz var mıdır? yüzde yüz bitiş garantisi hiçbir lazer epilasyon cihazında mümkün değildir. Size bunu söyleyen meslektaşlarımız varsa asla inanmayın. Lazer epilasyonda beklenilen sonuç yüzde yetmiş veya yüzde seksen bir dökülme sonucudur. Ee, geriye kalan yüzde yirmilik kısım içinde belli periyotlarda lazer epilasyona gelmek lazım. Bu periyotlar neye göre değişiyor? Kişinin yaş, e, genetik faktörleri, kıl yapısı, e, hormonal yapısı gibi birçok faktöre bağlı bir şekilde değişiyor. Lazer epilasyonda, e, en büyük rastladığımız rahatlık gerçekten diğer bütün tüy alım uygulamalarına yönelik en uzun vadeli rahatlık olduğu için ve ben, e, en iddialı merkezlerden biri olduğumuz için lazer epilasyonda gerçekten çok güzel sonuçlar veriyoruz. Bu konuda eğer bilgiye ihtiyaç duyarsanız mutlaka danışmanızı da isteriz.